Merhaba arkadaşlar. Bugün birazcık böyle kendimizi göstererek video çekeceğim. Her zamanki gibi değil. Abim Ören'den kendi tuttuğu balıkları ve ahtapot yapacağız. Ee, özellikle ahtapot yemeğini lütfen sonuna kadar izleyin. Gel bakayım böyle bir sevgili kameramanım. Şimdi bunları abim tuttu. Şöyle gördüğünüz gibi bunların yapılışını da göstereceğim. Şurada da buzlu bir ahtapotumuz var. Bu da çözülecek. Hepsini göstereceğim. İzlemeye devam edin lütfen. Arkadaşlar ahtapotu yıkadık. Şöyle görüyorsunuz komple. Vallahi harika olacak. İzlemeye devam edin. He, bu ara balıkları da yıkadık. Bu palamut, her çeşit balığımız mevcuttur. Sevgili abicim hepsini tutmuş. Dostlarımız şimdi ahtapotları ayıkladık. Böyle böyle doğradık. Ve e, çok kalın olan vantuzlarını aldık. Vantuz deniyor herhalde onlara. Ama bir isteğe bağlı. İster alın ister almayın. Şimdi böyle bir balzamik sirke kullanıyorum. Dileyen normal sirke de kullanır. Haşlama suyuna koyacağız. Şöyle koyuyorum. Daha sonra ahtapotlarımızı içine atacağız. Suyu da koyup haşlayacağız. Bütün aşamaları gösteriyorum. Suyu koydum. Bunu şimdi ister istemez köpürecek arkadaşlar. Köpüklerini alacağız. Tabii ki bunu süzeceğiz ama gene sıhhatli pişsin diye. Piştikçe, kaynadıkça üzerlerinde köpük olacak. Aynı et yemeği yaparken onun köpüklerini alacağız dostlar. Şimdi ahtapotumuz haşlanıyor. Palamutumuz ve diğer balıklarımızı keseceğiz. Bunları da kızartacağız. Şöyle gösteriyorum kesmeyi. Biz bu şekilde tercih ediyoruz. Tabii ki sizin görselliğinize kalmış bir şey. Nasıl kesmek istiyorsanız. Böyle böyle yıkadık. Kestik ve süzülmesini bekleyeceğiz dostlar. Abi bunu da ikiye bölüyorum.
Ya ikiye bölebilirsin.
Yeter bence ikiye bölmek.
Tamam.
Kefaller değil mi? Bir sürü balık çeşidi tutmuş valla Örenimizde. Ama Ören de gerçekten güzel bir yer. Bunu da ikiye bölüyorum. Bu da küçük abi.
Olabilir.
Ha, yeter zaten. Ondan sonra ahtapotumuz var, balığımız var. Müthiş. Ee, bizi muhakkak izleyin. Muhakkak takip edin. Yani bence abim kendi kanalında da zaten Şaşkın Şef'i izleyenler bilir. Ondan sonra görseller, zaten şiir aşkı. Biz var ya ailecek herhalde YouTuber'ız. Erkek kardeşimin Şiir Ateşi diye bir kanalı var. Abimin Şiir Aşkı. Biz ailecek. Aslı kaldı, onu da sokacağız. <laughs>
Ha, yok seyredenler imdat diye kaçacak. <laughs> Hangisine abone olalım diye vazgeçecekler.
Ya ne var? Ne var?
<laughs> Doğru söylüyorsun arkadaşlar. Nasılsa abone olmaya herhangi bir ücret ödemiyorsunuz.
Yani. Sizlere göstermedim. Unuttum çekmeyi maalesef.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Bunu haşladıktan sonra süzdüm. Tekrar yıkadım. Böyle siyah siyah bir şeyler oluyor. Süzdüm gene. Çok az yağda soteledim. Şu ellerim tertemiz şu şekilde oluyor. Ve tadına baktım. Gerçekten lezzetli. Balığımızı da şu şekilde kızarttık. Normal bildiğiniz yağ koydum, kızarttım.
Yani bence de sanki bir sanat eseri yapmışsın gibi.
Ama vallahi arkadaşlar çok sıçrıyor.
Farklı bir şey yapmışsın gibi.
İnan ki sanat eseri.
Allah'ım yarabbim ya.
Bu da biliyorsunuz susamlı helva yaptık.
Bunu da, bunu da çekecekti. Bunu da unuttu arkadaşlar.
Ne unuttum vallahi. Şey, e, ne derler, balık öldükten, balık yedikten sonra öldüğünü anlasın diye helva yaptık.
He.
<laughs> Çok es- <laughs> çok espriliyim.
Anlamadı hayvan o kadar. <laughs>
Bu şekilde sizleri gerçekten çok seviyoruz. Sesimizin ulaştığı, görüntümüzün ulaştığı her yere sonsuz sevgiler ve selamlar yolluyoruz.
Değerli dostlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol sağlıklı günler diler.
Amin.
Lütfen kanallarımıza abone olmanızı önemli rica eder, istimhar eder. Ederiz işte bir şeyler yani.
Şu garibe yazık.
Evet.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.